Kimsede ses yok mu la? Alo. Havada asılı kaldık. Kötü atladık. Kötü atladık.
Aşko.
Ben biraz paraşütü erken açacağım. İleri atlayacağım bilerek. Kötü atladık çünkü. Havada asılı kaldı. Efendim Sevo'cum.
Niye böyle oldu?
Nasıl oldu? Çoğu aşağı düşecek bak ha.
Herkes
Çoğu aşağı düştü Sevo. <laughs> Oy.
ama çatışmaya da başlamışlar.
Şuraya mı girsem ki acaba? Bak daha uçanlar falan var orada.
Yo.
Aa, o, o tarafa gidenler de var. Bak kaçışıyorlar, bak uçuyorlar. Çünkü herkes kötü atladı. Şuraya doğru ineceğim ya. O tarafta bir nebze daha az adam var gibi. Oo, alt taraf.
Ay aşağı düştü biri.
Adam var şurada var.
Oha otuz iki kişi diyor ha. otuz iki kişi diyor.
Şu sağ tarafa atladım bilerek.
yirmi altıya düştü.
Al hemen bir şey. Allah kahretsin benim yine şu şey ya.
Hayır lan. İşte çok kasıyor, çok kasıyor.
Aa,
Gel Rego gel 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 gel. Yok kıpırdama kıpırdama tuttum geri bıraktı.
Kit var mı? Bu ne oğlum? Şunu biri vursun la.
Ne?
La adam şey yapmış kendine.
Yani oğlum silah yok, mermi yok, hiçbir şey yok.
Özellik yapmış kendine. Aa, patlamıyor Sevo herhalde o.
aa,
Ay ne bileyim boşa mermi harcadım.
Adam geldi önümüzde. İçeri girdi şuraya.
Tam beni kovalıyor beni.
Yara, yara bandı dönüyor. Serhat abi gitme. Dışarıda yara bandı.
Oğlum adam içeride nerede la? Abi içeride nerede bu adam içeride?
Aa, sağ tarafta orada.
Ya
Oğlum var ya.
İçeride nerede la bu? Nereden vurdu la beni bu?
Bilmiyorum. Borun bok bir şey oldu ha.
geliyorum abi sana.
Sevim dur Sevim. Sevim hiç gelme. Hiç gelme, hiç gelme. Sisin varsa da sis at.
Yok abi.
Nereden vurulduğumu anlamadım ya.
Aa, diewro oyunda. <laughs> Her el YouTuber'a denk geliyorsunuz la.
Allah Allah.
Vallahi diewro oyunda.
He, YouTuber'lar mı?
R T F.
Gel Serhat abi şuraya oynayalım da.
Nerede? O her taraf doğru ki orada.
Önümde.
Şükrü oraya yetişiyor mu? Yetişmeyebilir ha.
Ya bunu vurdu biri.
Yetişiyor mu?
Ya çaldı kili. İki, iki tane kili vardı önümüzde.
Anam. Allah kahretsin ya.
Çünkü aşağı düştü yine.
Ben aşağı düştüm anasını.
Sevim önümüzde oyun.
Abi karşı dolu.
Önümüzde adam.
Aşağıdan girebiliyorsun Şiko.
Aynen aynen. Ben de onu diyecektim.
Sen nasıl aşağı düştün lan?
Girebiliyor musun?
Girebiliyorsun, girebiliyorsun. Yaklaş şeyin dibine.
Lan ne bileyim ya.
Şunun dibine doğru gir.
Aha girmeye çalışan birisi daha var. Girdi vallahi var ya birisi.
Baydım.
Çok iyi.
<laughs> Serhat abiyle doğru nasıl gideceğim ki?
Kendini attı sanırım. Gel abi gidelim Serhat abi.
Dur dur bomba atıyorum dur. Hiç gitme.
Çatıdayım.
Ah, çok kişi kalmamış.
Nerede adamlar? Info atın.
Çok Serhat.
Bizim olduğumuz yerde ya bir ya iki kişi var.
Önümüzde.
Koşuyorum.
iki iki.
Oo iki kişi. Oranın çatısına düşersen var ya efsane olur.
Baydım.
Aşağı atladı ya diğeri. Diğeri kaçtı. <laughs>
Kaçtı mı? Aa, biri geliyor size doğru uçarak.
Açtı ya.
Diğeri aşağı atladı.
Biri size geliyor uçarak.
Gördüm.
Canım yok, koruyun bizi.
Havadan mı geliyor?
Vurdum.
Nerede?
Vurdu lan beni.
Rego birini vurdun ama kimi vurdun?
Beni de vurdu la.
Oo, Serhat abi vuranı.
Sevim, sevim arkadayım. Sevim, sevim, sevim beni korudu.
Şeyi söylediğin adamı vurdun.
Aynen. Aynen aynen. Değil mi? Bir Aa diewro. Aa Diewro'ymuş lan. Diewro'yu vurmuşum. Farkında ol.
Evet.
Ay Serhat abi senin yüzünden kankam.
Adam burada. Bu da erkek gibi geliyor ya.
Evet.
Oğlum saf mısın sen ya?
<laughs>
Dur vurayım.
Ulan Serhat abi senin yüzünden YouTuber'ı vurdum ya. Bana bunu yaptırmayın ya.
Ne güzel olmuş işte.
Evet arkadaşlar, Diewro'da hile yokmuş. Bu kanıtlanmış oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> İleride
Ben hiç görmedim öyle birini.
Hilesizmiş ne?
Diewro diye yaz YouTube'a. Aa geri vuruyor birini bak.
Okey.
Bir kişi kaldı.
O da burada önümde bir yerde.
Bir kişi kaldı. Bir de şu yenileme şeyi var ya, şu zıplıyor yeni gelen şey.
Burada. Sesi geliyor.
Etkinlikteki şey var ya. Çok, çok uzun sürüyor ya.
Çok ses yapmayın, adam önümde. Adamı duyayım. Adam bomba attı bana. Patlamam inşallah.
Önümüzde. İçeride.
Aşağı alt kata indi.
Aa,
Dışarı çıktı.
Tam önümde. Yok o durumu ne, vuruyor mu?
Yukarı kaçtı. Vurur abi vur. İki kilim var. Adam kaçıyor sürekli ya.
Altı kişi olduk.
gelin burada. Anasını satayım. O ne? Lazray.
Gitti de canım bir ya.
Kanka bir kişi daha geldi.
Şuko'yu kaldırın.
Abi kaldıracağım seni.
Sevim alıyor mu?
Kaldıracağım.
Yok açıkta durma ya. Açıkta durma, adam var oğlum yerde ya.
Olmasam yine öldün Şuko ya. Ama Şuko seni kurtarmaktan.
<laughs> Sıkıldık ya.
Nasıl yani ya? <laughs> Nasıl? Nasıl ya? Ben Serhat abim ya?
<laughs> Aa.
Nasıl? Ben bir kere düştüm ya. Durun ya.
Ortayı açın ortayı. Bu da Serhat abi. Info öyle.
Bunda benden ne alıp veremediği varsa ya.
Gidiyorlar ölüyorlar.
<laughs> Kimin? Yok abi, olur mu ya?
Burada dikey mikey var arkadaşlar, alın bunu.
Seni seviyoruz ya ondan abi.
Lego seversin. sekiz bıraktım.
Ortaya gidelim abi, ortaya gidelim.
Ortayı açmışlar ha.
Oo.
Hadi alalım da şu iki adam bulalım hemen hızlıca. Aa burada duydum sesini. Üstte üstte şunun üstünde tam.
İki değil ya. Bir değil mi?
Burada burada adam. Yedi biraz.
Serhat abi duydun duydun sesini.
Ha, evet.
Aa yaktı beni. Aa.
Duydum da bulamadım ki namus.
Tamam Regan, sakin ol.
Bitti, temiz. Gidelim.
Hadi gidelim direkt.
Çiko sekiz x istiyor mu?
beş oldu. beş oldu yine.
Yok abi ya. Sekiz. Botlardır ya.
Atlıyorum ben.
Atlayın atlayın ya. Atlayın bir kişi bu. altı oldu. altı oldu.
Altı oldu.
Neyse. Atladı şey at.
Ne diyorsunuz?
Ona geri geleyim mi?
At.
Geliyorum.
Geliyor mu?
Lan ya gelemedim. Geleyim mi?
Gel de vuralım hadi ya.
Geleyim.
O muhtemelen ortada bunlar ya.
Yine beş oldu ama. Tamam.
Oğlum bu altı. O ne?
Buradalar burada.
Abi ikisi de buradaymış ya.
Abi önlerine düştün.
Aman.
Önlerine düştün ya.
İkisi de burada.
Onların onların arkasına da gidiyorum.
Hmm.
Onların arkasına düşeceğim.
Vay ama tövbe ya Rabbim ya.
Birine güzel bir bomba attım.
İkisi de orada hacı.
Çocuğun arkasında.
La la la. La buradaymış ha. Geçince bak.
Rego Rego.
Çiko. Ben geçince pattın lan işareti.
Daha ya.
Buraya gidiyorum. Sana kaldırsa.
Aa sis var ileride.
Abi adam var ha.
Kaldır kaldır kaldır. Dom altı. Şurada bir kule gibi bir şey vardı sanki. Onun üstüne insem hepsini vurabilirim gibi. Neredeydi lan o kule? Hah. İşte oyun bilgisi böyle bir şey. İşte.
<laughs>
Şu an ayaklarımın altındalar ama adamları göremiyorum.
Arabaya binip geliyorum kardeş.
Neredeler?
Şeydeler.
Yoldalar.
Yok lan.
Yoldalar.
Birini vurdum.
Nasıl yoldalar lan?
Biri benim önümdeki kayada.
Birini baydım. Araba geliyor.
Üç kim?
Adam buraya yanıma doğru uçuyor lan.
Arkada.
Regos bizim önümüzde.
Canı yok. Am.
Burada var.
Uzi senin Allah belanı versin Uzi. Mermisi bitti ya. Hah helal. Şikomen ya. Şikom da olmasa var ya. Şikom benim be.
Kanka arkamızda yatan var.
Şikom.
Yalnız adamın
Tabii.
Şurada adam var.
kaldırması var. Hızlı oynamalıyız.
Vurun lan vurun. Kendini kaldırıyor. Oh. Vay se am öleceğiz amına.
Bitirin bitirin.
Kim var arkamızda ya? Kimse yok oğlum. Adam arkamızdan vurdu lan. Benim adamlarımı aldı lan.
Aa adam çatıda Serhat abi. Serhat abi çatıda.
Adam gördüm şurada.
Kit var mı Serhat abi?
Kanka burada var.
Ananı s**eyim.
Yok.
Kitim yok abi la.
Seninki vuruyor seni.
Neredeler ha?
Kanka biri bizim geldiğimiz yerde. Kaldırmada, biri de sizin önünüzde bir yerde.
Tamam abi.
Serhat abi şuradan bir sis atla. Araç arkamıza geçiyor. Vurdum biraz. O nasıl vuruyor lan o? Diewro.
Düşmüyor oğlum, düşmüyor ya.
Sessiz.
Bizi koruyun. Bizi koruyun iki kişiler.
Diewro. Serhat abi direkt özellikle kaçacağım Serhat abi.
Neredeler abi? Ben eve geldim.
Şuradalar. Serhat abi.
Kanka bir şu tarafa açıldı.
Serhat abi özellikle kaç Serhat abi. Araya alıyorlar.
Ya var ya yemin ediyorum. Evde dediniz eve geldim. Evde kimse yok.
Oğlum çok kalabalık. Nereye gitsek adam var ama. Silah arıyorum.
Neredeler ya? Anasını satayım nasıl sıkıyor la o?
Dedim ya.
Ay tek ya canım gitti lan.
Direksiyon hakimiyetini kaybettim.
Biraz daha yedi.
Canım az.
Önümde.
Benden de yedi ya. Ama ben bir tık daha sağla açılıyorum.
Önümde. Kaçıyor. Geriye doğru kaçıyor. Bir tane de buggy geliyor. Buggy ile kaçıyor.
La buggy'ye bindin.
Mermim yok aman ha. Nasıl sıkayım ben buna?
Sen var ya bitti adam ya.
Mermim yok ki. Bir buggy daha geldi bu arada.
Tekerini patlattım, kaldı kaldı kaldı.
O diewro herhalde ya.
Abi böyle bir şey yok ya. Silah yok, hiçbir şey yok ya.
Gel abi gel. Abi bu tarafa.
Cover'dayım. Yok, cover'dayım. Cover'dayım, cover'da. Tamam tamam, acele etmeyin.
Serhat abi gel Serhat abi.
Açıkta.
Tamam abi açıktadır sakin.
Ha, adamlar geliyorlar buggy ile.
Bu tarafa gidiyor.
Vallahi ben daha ne silahım var.
Geldi.
Tamam sakin olun.
Silahım da yok, mermim de yok.
Ben kaçar. <laughs>
Lan ne kitim var ne bir şeyim var.
Onuzunuzu duyayım. <laughs>
Arkadaşlar çok kötü dağıttılar.
Çiko nerede?
Yok yok sen dur abi. Şu kulübenin arkasında.
Gelme gelme. Cam.
Hangi kulübe?
Ya tamam beni buradan görmez.
Oha.
Ya benim yanımda evin alt katında.
RegoMaN neredesin?
Abi daha yeni yemin ediyorum silah aldım. Uzi ile atladım ya, onunla oynuyordum. Silah aldım geliyorum.
<laughs>
Yok abi yok, mermi falan bitti. Şu evde.
Evet onun alt katında.
Aa bana bakıyor la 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 la.
Dur kanka dur bizim
Diewro amına. Lan ne?
Ya bu nasıl bir silah abi?
Adam salmadı bizi ya.
Ee,
Oğlum bu nasıl bir...
Abi can yok, kit yok. Ne hiçbir şey yok ki ama.
Serhat abi kaç.
<laughs> Helal. Helal lan diewro. Adamsın.
Ya cover'da mısın la?
Ha, oradayım. Ah.
Ona
Gördünüz mü Diewro'yu?
<laughs> Orada.
Tanıdınız mı?
kanka yok kanka, bu adam normal değil mesela söyleyeyim ya.
Sandık.
Yok ya bizim şey yok abi, çocuk güzel temiz oynuyor ya. Çocuğun hiçbir şey yok. Şey Power'ın arkadaşı, Power T'cin. Helal lan.
Nasıl bir şey yok ya.
iki altmış sekiz K D'si var aman adamın.
Bombayla atması kardeş.
Oynanan maç üç diyor. <laughs> beş kili var adamın. Çık. Helal lan diewro.